Hayır. Bomba geldi.
Aynı kişiye mi sıktık çabuk?
Aynen. Yakın var kanka, duydun.
Ayak sesi var önümüzde.
Bir, bir kişi daha geliyor.
Önümüzde. Önümüzdeki duvarda burada.
Aynen.
Enemies ahead!
Yaklaşın abi. Üç git basalım onu, gel.
Enemies ahead!
Soldan zarlayın, soldan. Ali vur. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Çavo gel.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Dur. Bak.
Tamam sen Ali'yi kaldır olmazsa.
Nerede bu?
Dağın arkasında adam.
Burada burada burada.
Enemies ahead!
Bravo be. Kaldım. Var mı kit?
Var var.
Kit yok mu ha? Bak.
Bak yerde var ya bir sürü. Nerede oldu lan bunlar?
Lazım mı?
Ha.
Arabayı alıp bak şuradaki drop'a gidebiliriz.
Enemies ahead!
İsterseniz yani. M dört var bu adamda. Kit de var dört tane. Gel al bak kitleri. Thanks. beş elli altı da var bu adamda.
Arabayı getiriyorum ben.
Ben aldım. Kurucu attım buraya.
Drop'a doğru gidiyorum.
Botu. Esa attı.
Ya üç x tane değil mi?
Aynen hala. Aa ben de attım ben ya. Kanka.
Attım. Tamam tamam sıkıntı yok ya.
Bende var üç x.
Sormayı unuttum bak. Fazla mı?
Evet.
Ben üç x kullanmıyorum ki.
Alırım ya fazlası.
Evet duydunuz.
Burada almış.
Adam mıydı bu?
Değil.
Araba almışlar.
Tamam, bir tık ilerleyelim kanka. Nereye sıkıyorsunuz abi?
Arkandaydı kanka da. Bot.
Ha.
Çok yakınlaşmayalım istiyorsan cevap. Sıkışıp kalmayalım.
Saraydı kanka muhtemelen.
Solla sıkıyor. İsterseniz bu tepeden oynayalım.
Geldi.
O ar- arada kalmayalım. Hep aynı hata yapıyoruz ya. Adamın şeyine bakacağım. Bravo.
Adam olabilir hala. Oğlum arkana
Gel gel bu tarafta adam. Geliyor. Aşağı gitti. Duruyor. Bomba varsa atsana aşağıya. Hemen bir altıma kesin önüne.
attım.
Kaldırmıştır şu ana, dikkat edin. Kalktı şu an, zeki. Arkasına kaçıyor. Dağın arkasında.
Baygın.
Bir kişi daha var.
Yaklaşın kanka, basalım onu. Soldan gidin siz. Sağdan gidin, sağdan.
Tamam. Tepedeyim. Öldü.
Aynen.
Var mı o dürbün altı x?
Altı e, var bende, vereceğim sana kanka. Al attım.
Yo, aldım aldım aldım. Tamamdır. Aldım aldım kanka. Adamdan aldım. Arabayı alalım gidelim.
Yak Yo yakınız ya, yetişiriz kanka.
Yok gerek yok. Yakınmış tamam. Hızlı vuruyor ya.
Soldan sıkan var.
Hmm.
Lan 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 lan. Hadi.
Var deyince o tarafa döndüm de.
Ya bu alan öldürecek yine beni.
Koş yine kaldırırım ben seni.
Öldürmez.
Aynen.
Ben bas.
Yapacak bir şey yok. Bekle girerim, bekle bekle bekle.
Ya.
Oy o ne?
Sarayda mi? Çok açık ya burası da. Nasıl geçeceğiz?
Şuradan gitmemiz lazım.
Sis atıyorum beyler.
Aa,
Yarım saattir arkasındayım o adamın.
tut tut.
Tutamadım oğlum. Yetişemedim. Adam sıktı.
Tamam tamam.
Ölme yani. Sallıyorsun hemen oyunu.
Yaptılar.
Kanka alan bizde. Ama
Bir tanesi de şurada bir yerde ama nerede?
Enemies ahead!
İki iki kaldık.
tamam. Bir tanesi sarayın orada.
Biri evden atladı.
Ha. O mecbur gelecek oradan bir yerden de. Şurada kanka.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Benim burada olduğumu bilmiyor.
Tamam ben sıkarım. Sen öldürürsün. Bak çavaya bak. Beyin bedava. O tek kaldı.
Ha, önümde biri mantarda.
Mantara mı geçti?
Mantarın arkasında.
Tam alan oyna kanka. Çok şey yapma.
Sen de alan verecek. Çıkmak zorunda kalacak oradan.
Mantardan mı mantarın arkasında mı?
Mantarda. Alt katta herhalde, yok. Altta mı üstte mi? Şimdi alan verecek zaten.
Dedi burayı.
Geçti mi? Geçiyor mu?
Bir buradan da buradan geçecek.
Geçti. Nereye gidiyorsun ya? Yat, yat aşağı.
Bravo.